Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda ne yapıyoruz dersiniz? Yeni güncellemeyi size tanıtıyorum. Artık buraya gitti. Fotoğraflarımızı çekirdik. Fotoğrafı belki koyarım. Belki video sonu koyarım. Ee, artık buraya yeni bir şey geldi. Bunları, şunları koymanız için bir şey istiyor yani size. Yani nasıl diyeyim? Bunu alıyorsunuz. Bam, bak bir şeyler yazdı. Ateş çıktı. Bana ben bunu verdim. Arkadaşlar biraz e, başka bir yerde olduğum için komşunu komşunun olduğu olduğum için e, komşuda olduğum için maalesef böyle sesler gelebilir. Neyse, e, buraya da fruit istiyor arkadaşlar. Fruit, fruit. Bunlardan değil, ondan. Yani şey olsun. Mutant olacak. Ha bak, bu mutant olacak. Bunu dur dur dur. Şunu koyduğumuzda bize bize ne verdi? Kamuk bir şey verdi. Bravo. Ya hemen yazak. Kamuk. İki tane var. Lan bu ne? Ne yaptım ben? Lan bilmiyordum. Arkadaşlar ben bunu yapacağım. Videosunu çekeceğim. Hani videosunu çekeceğim. Size önceden paylaşacağım. Evet arkadaşlar, burada artık iki tane sıfır beşliğimiz var. Ee, burada bir e, kaç petlerimiz var. Burada görüyorsunuz. Hiç bilmiyorum. Yani hiç ne yaptığını ne bittiğini bilmiyorum. Daima pate. Bunu çarptırmadan olur, olur ya. Yeni köpeğimiz bunlar şunlar. Sadece burası üç gelmiş. Kesinlikle iki gelecek. Part iki yani bu kadar şeyi bırakılmaz. Bir de en nadiri de yapabiliyoruz. Ama en nadirimiz için ayvayı yemek. Ayvayı yemek. Bak bir yumurta, bir pet, bir şey. Ben bunu hayvan güzel bir şey yani YouTube'dan görürsem yapacağım. Evet arkadaşlar, yapacağım. Şimdi bunu nasıl yapacağız size anlatıyorum. Yani gidiyorsunuz meyve toplusu ama mutatlı olmalı. Mutat. Bildiğim mutat. Yani başka bir şey olmayacak. Nasıl diyeyim, ben bunu aldım. Aldım gitti. Ben bunu aldım. Yani ben bunu kullanıyorum. Mitik koysanız mitik de değişmez. Yani bir şey olacak. Bir şeyler olacak. Bir. Bir de polen bastık. İki bu bastık. Basıyoruz. Bastık. Kam geri geldi. Üç tane yaparsak. Bunu bir de yapabiliriz. on dakikaymış. Çok iyi.
Yani ben bunları denemedim kaç T L olduğunu. Yani tam tam şey arasına geçmiyorum. Çünkü bir efekt, yeni efektler geldi mi gelmedi mi bekliyorum. Şunu yaptım arkadaşlar. Şunu yaptım. Yapayım. Hem, hemen şey, onun adı ne ya? Sımı. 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 Bu. Bu ne? Bu ne? Boş eşya mı? Bu ne? Minecraft kazması. Petlere yaran, yaran bir şey mi bu? Bir de Ege koydum arkadaşlar. yedi yedi saat mi? yedi dakika mı? Öyle bir şey. Yani ben bunu petlerini çıkabiliyorum. Sıktım lan. Saniye düşürdü diyor. Aa, bu beyin yarıyormuş. Dur lan. Yani şunlardan bir tanesini alacağım, kopyalayacağım. Hani güncelleme yeni gel gelmez gelmez saat sekize on, on üç. Evet. Şöyle bir şeyimiz var. Koyacağım ben bunu. Hani bir sürü mutat var. Ay, ben bunu koydum. Bir sürü var. Hemen öttü. Yazıyorum şey. Ek, ek ne olsun? Dur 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 buldum buldum. Ray olsun. Ona geri polen basıyoruz. Nerede? Ağzında yedik. <laughs> Dur. Hepsini. Ya Allah kahretsin. Ya çok büyük yapmışlar artık ya. Hani insanlar tıklayamıyor diye. Nasıl tıklayamıyor? Bu ne oğlum? Etrafını kaplayan bir şey var. Zaten yukarı. Ya şurası boş. Hani ne yarasın? Şöyle şöyle bir şey. Hepsini ver dedim. bin T L verdim. dokuz T L. Etti sana güzel bir şey. Ama ben bunu yapamadım. Bir tane yaptım. Bir tane yaptım. Yaptım. Arkadaşlar bugün son tatilimiz. Yani bir gün sus. Yarın bitiyor. Ben diyorum ki şey düşünüyorum. Kar her yere çok iyi batacak da sana okulda tatil olacak kurtaracağım diye düşünüyorum. Ama olmadı. Kar ufak yandı. Yağmur yağdı bir de üstüne ya. Hani ben karı dokunmadan dokunmadan eriyecek bunlar. Yani şu an biz şu petleri işe atayım. Hani şunları şunu koy, koy şunu koymak zorundayım. Çünkü hiçbir şeyim yok. Yok da yok. Hmm. Hmm. Şunları Bunu alıyorum. Bıdı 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 bıdı. Evet, şimdi ben bunu çıkmasına kırk beş saniye. Birazdan görürüz. Ama çok zor ya. Hani gideceksin tüm gün A F K bırakacaksın gibi. Hani keşke şuraya şöyle bir şey yapsalardı. Yani şu, her yerde boşluk var yani. Arka boşluk var, ön boşluk var. Zaten burası full boş. Burası full boş. Bir şurada da, bak bir şuraya arkası da boş. Şura boş. Şura boş. Hani ne kadar alan yaptıysanız alan yok. Alan da boş. Hiçbir şey yok. Yani bir, bir şeyler yapsalar yani nasıl diyeyim? Evet. Ay, nasıl diyeyim? Eski eventlerin bir tanesi bir saatte, iki saatte buraya gelsin. dört saniyede yenilendi ama çok zor vuruyor ya. Yani çok zor vuruyor. Yani bu şey değil, Rabbit, Rabbit işi değil, işi yapsak üç günde sürer. Yani ne kadar denesek de denesek yani burası boş. Hani ha, attıran olur ama attırmayanlar da böyle bahçesini bilmiyor. Böyle boş. Biraz uzatın da başka bir şeyler koyun. Yani nasıl diyeyim? Bir pazar olsun. Pazar yeri. Hani şey olsun. Petlerin bir hani yüzde birlik pet gelmesi, sıfır beşlik gelmesini olsa. Bak yenilemesi olması. Bak Robux'suz. Hani senin Robux'un yok, bunun yok. Göster bana diyorsun. Keşke öyle yapsana. Çünkü Robux'suz yapanlar ne yapıyor? Şunu hemen geçiyor. Ban ban ban. Bunu hemen geçiyor. Tak. Hemen para, parayı veriyor. Bir de ekleri yenilendiriyor. Bir sıfır beşlik elini öpüyor. Evet. Madenci Goblin. Evet. Yeni bir şey geldi buraya arkadaşlar. Arkadaşlar e, bunu da şeyden çıkartabiliyorsunuz. Yeni egimiz şu ek yerimizde çıkabiliyor. Hani anlayamadım. Bunu yapanları gördüm. Yapanları yapmıştır diye bak baktım. Hani hemen oyundan çıktım baktım. Hiçbir YouTuber bak yapmamış. Yani size önceden ben atıyorum. Yani şuraya baktığımızda buraya en nadir bir şey gelmiş. Yani burada şansı yüzde iki. Neden? Çünkü nadir onun aynı şey gibi bakın. yüzde iki. Eskiden bu yüzde iki idi. Bu şimdi yüzde iki oldu. Biraz arttı yani.
Ama güncellemede bize limon vermediler. Yani herkes alamadı. Robux, Robux olanlar aldı. Bir de buraya yeni meyve geldi. Ama bunun aynısı ya. Çakması. Yani çakma. Burada değişti artık göremiyoruz. Yani fotoğrafları göremiyoruz. Yani fotoğraf göremiyoruz. Yeni petlerimizi ne yaradığımızı daha bilmiyoruz. Hemen petlerimize bakıyoruz. Aşağı kaydırıyoruz. Şuraya baktığımızda hiçbir şey yok. Ha bak bu buradaymış şey. Yeni gelen burada tam. Ama şu Red Panda'nın önündeymiş şu an. Ee, oradaki bir tane aslan vardı, bir tane daha orada. Daimi bir şey bir şey bir şey. O galiba giremiyor. Galiba evet giremiyor. Ama vuramıyoruz. Keşke şöyle bir şey olsa yani. Eski eventlerde bir tane bir şey yapsa yani. Aynı şu ufak bir şey vardı yani geliyordu. Ama şöyle ki bir tane şey kalıyorsun. Paraşütlü bir tane adam. Çünkü paraşütlü adam ne yapıyor? Boş geliyor, boş gidiyor. Yani ben gördüğüm anda oyundan çıkmayı çok seviyorum. Ya çünkü gıcık ediyor. Gıcık var zaten adamda. Adı üstüne hava boşluğu. Kuşlar beni de almayın. Kuşlar beni de almayın. Şunu deyin. E, polenlerimi harcıyorum gün bir. Uzun zamandır güzel bir event gelmiyor. Yani öteki güncelleme çok iyiydi yani. Yani çok iyi olduğu için. Hop hemen koydu. Aynen bu bu. Bunu da verdik. Legendary. Şimdi bende iki tane var. Ama şunları kullanmam ya. Hani bir şey yarasın. İki hafta hani iki saat demek. Ben onu bir video çekerken düğün oluyor. Bu. Ben ne zaman video çeksem komşu baskın yiyorum yukarıdan. Bir tane daha şeyden yiyorum. Adı neydi? Düğünden yiyorum ya. Vallahi gideceğim Amerika'da tek başıma yaşıyorum. Böyle yaşıyor olabilir yani. Siz de like atıyorsunuz, like atıyorsunuz. Yani ilk ben çektim. Hani yeni Ege ben gösterdim. Kimse bakmıyor. Yayın yapanlar var ama Vino daha önemli. Yani göre izleyemeyen, izleyemeyen kişi hemen görür. Hani böyle de bir şey varmış. Güncellemede, yeni bir güncellemede böyleymiş.
Ben Instagram kanalımda da atacağım. Çabuk YouTube hesabımda atacağım. Shortlar ikisi de. Ama like, at, like atmayı unutmayın çünkü çok önemli. Hani yarın okul var. Okulları bir günde fazla tatil olmasını isteyenler bir like atsın. Evet arkadaşlar, bu kadar da kısa olsun yani. Burada tam bir şey yok. Hani ek, ek olursa açıracaksam hemen pay, short, short atarım. Çünkü önceden atarsam herkesten önce izlerim. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadar olsun. Like atmayı, abone olmayı unutmayın ve bay bay.